Herkese selam dostlar. Bugün yepyeni bir videoya karşınızdayız. Bugün P U B G videosu çekiyoruz. Evet, yeni yükseltilebilir U M P çıkardık. Ona bir kaçar ateş edelim. Evet, yeni kostümleri var. Yuhu, bu kostümler kaçıncı sezondu? Bu son sezon kostümüydü. Evet, şimdi ortalığın anasını siken. Kim bizi meydan okuyacak oğlum? Hadi bakalım. Hadi ya, uçak birincisi biz alamayız ki. Royal Pass ellide kalmış, sıçmışız. Ek Lord diye biri almış. Esansı yükselişi var adamın. Bunlar neye yarayacak? Aşağıda yarar. Amına koyacağız onu. Nereye atlayak? Kardeş. Eee. Herhalde burada canlanma var kardeş.
Let's head to Aerolith Lab.
Alo.
Burayı da.
Alo. Türkmen näme oglanlar araňyzda Türkmenistan.
Bu ne diyor? Hem buna bir küfür edelim.
Türkmenistan.
Çocuk yaşta kullanıcılarınız kontrol. Kavat. Kavat.
Men Türkmen men.
Ya kap siktir. Namussuzlar bırakmıyor tümünü aşağı küfür eder. Ee, her neyse aşağıda onlarla konuşacağız değil mi? Evet. Aşağı inince devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşağı iniyoruz. Az bir metre kaldı. Paraşüt açacak. Hadi aç, hadi hop geldim. Vay sikerler bizi burada. Kaç kilo alırız ki burada? üç alır mıyız? üçe beşe bakmıyor bunlar. Bunlar ebemizi sikmeye bak. Evet, kiti ver hadi. Hacı kral kardeş. Götüne çok güvenenlerden olma. Bu ne ya? Ebemizi sikecekler. Şehmuz. Bizim burada göt deliğimizi okşayacaklar. Ah, canıma varmış.
Amına koyduğum oyuncular herkesi sikti. Of, bir sikecekler bizi burada ya. Kardeş ya, canımız birdi. Of, geleceğim geleceğim. Şimdi aşağı inip onun ağzına sıçacağım. Onun ağzına sıçacağım. Çok büyük sıçacağım. Orta derecede değil. O büyük sıçacağım. Büyük binanın üstüne ineceğim. Bir altı kişi alsam güzel bir iyi olur. Win almanın peşinde değilim kardeş. Onun çenesini burnunu sikeyim. Bir dakika, sabitleneceğim yer şura. Şuraya insem. Şu piç hemen yanıma indi. Ben bunu sikeyim. Tamam, Arabik gitti. Evet. Ver Arabik silahını. Şimdi Ulan amına koydum. Of. Her neyse arkadaşlar, video bu kadar. Sizi seviyorum, öpüyorum. İşte diyemiyorum. Artı almışız en azından. Hesap da güzeldir yani bizim hesap. İsterseniz istek atıp oynarız beraber. Ne diyeyim, güzel oynayamadık ama biliyorum iyi oynuyorum. Heyecandan deyin yani. Bu şeyin heyecanı deyin gitsin. Kusura bakmayın. Hesabımı size göstereyim. Yani güzel bir hesap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on beş tane destansı var. Ee, kaska da bakak. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, iki, yirmi altı tane var herhalde. Daha fazla da olabilir, bilmiyorum. Kostümleri göstereyim. Böyle gidiyoruz işte. Çok var ya, çok var. Yüzü geçmiştir. Böyle çanta da var. Kask da var. Bu kadar. Araba da var. Yükseltilebilir buggy var. Yükseltilebilir bu. Silah desenleri var. Bir sürü U M P var. Yükseltilebilir U M P'si var. Uzi var. Victor var. Thompson var. Bizon yükseltilebilir var. U M P kırk beş var. Bir dakika. Nişancı tüfek. Nerede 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 nerede? Bunlar var. Keskin nişancı on dört tane var. beş tane burada. Musim var. Bu var. A V M iki tane var. dört tane de M yirmi dört var. Yakın dövüşlerde dört tane bundan var. Yükseltilebilir pala var. Yani üç tane yükseltilebilir var şu an. Bizon var. U M P var ve pala var. Tabancalara gelecek olursak şey var. iki tane bundan var. iki tane de akrep var. P doksan iki fazla şey değil yani. Kullanmıyorum. Of, çok şey değil. Yani. Bir dakika sonra oynarız. Başka sandık açayım bir tane sizin için. Ya da iki tane açayım. İki kullan.
Direkt tutayım bir. Hadi hiç olmayacak ama bir buna vurayım. Hadi bakalım. Siz değerli izleyicilerimiz, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi. Bismillah. Şansımız yok. Bir tane daha vursun. Hadi bir tane daha. on dakika oldu. Tam on dakika. Hadi bir bir. Hadi bitti. Hadi. Aman koyayım, yok ki. Şans. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. İstek atarsanız sevinirim. İşte ismim bu böyle. Hadi görüşürüz.